Evet değerli takipçiler. Şimdi geçen gün Yoncatepe diye size çektiğim yerin aşağı kısmındayız. Orada da bir deremiz mevcut. Gerçi birçok dere mevcut da burada. Bu deremizin adı da Kok Deresi'ymiş. Şimdi dayıyla buraya ziyarete geldik arkadaşlar. Burada ilginç birkaç şey olacakmış. Birazdan sizlere inşallah tanıtacağım. Burada da gürül gürül akan bir deremiz mevcut. Güzel bir manzara. Evet, şimdi bir yere geldik. Burası derenin üst kısmı arkadaşlar. Şöyle çalıların arasından da görebiliyorsanız aşağıda bir su birikintisi var. Hatta şurada da görebilirsiniz yaşlığı, nemliliği. Biraz daha yaklaşayım. Bir saniye. Evet, şurada da nemlilik, su birikintisi görüyorsunuz. İlginç olan şey ise şuranın bir yamaç oluşu. Şurada bir su birikintisi oluşmuş. Bir değil aslında yayılmış burası. Şöyle o ağacın o taraflara doğru. Aşağıda ise dere akıyor. Dereden de yüksekte bir kısımdayız. Bu suyun nereden geldiği belirsiz ve bu su aşağıdaki derenin suyuna göre ılık diyebileceğimiz bir su. Nereden geldiği belli değil. Bir kaynak suyu olabilir. İlginç bir şey. Birazdan göstereceğim. Karşı kısımda da mevcutmuş. Bakalım. Evet, şimdi diğer kısma geldik. Derenin karşı tarafındayız. Bakın dereyi görüyorsunuz. Yine yüksek bir kısımdayız. Yüksek bir kısımda da böyle birikintiler var. Yani bu kar suyu birikintisi değilmiş. Buzlanma da değilmiş. Çünkü yazın da aynısı oluyormuş. Büyük olasılıkla bu kayanın dibinde de yine su mevcut. Bakın burada bayır yani. Bayır. Ve bir de farklı renkte. Dayının söylediğine göre hep bu renkte olurmuş. Ve yine ılık bir su. Derenin suyuna da baktım. Derenin suyu buz gibi. Bu suysa biraz daha farklı. Daha ılık. Evet, geçen sizlere çekim yaptığım alan tam karşıdaki ev. Onun tam karşısındayız. Bakın burada da bir dere mevcut. Bu daha tabii çaya göre daha küçük fakat benim yeni keşfettiğim bir yer. Güzel bir dere akıyor arkadaşlar aşağıda. Suyunu duyabiliyorsunuz. Valla bayağı zorlandık. Dere, tepe, bayır geziyoruz. Şimdi birazdan bir aksilik olmazsa bazı mağaralar varmış. Küçük mağaralar. Onlara bakacağız dayımızla. Evet, burada da derviş kayalar olarak bilinen kocaman bir kayanın dibine geldik arkadaşlar. Mağara dedikleri yani şöyle altlarda oyuklar mevcut. Koskocaman bir kayanın altında oyuklar mevcut ve belki de tilkiler oydu diyebiliriz. Şöyle yaklaşmak gerekirse biraz daha şöyle uzayıp giden altında delikler mevcut. Bu arada yani bu dağların yanında küçük bir kaya diyebiliriz onlara göre. Şu karşımızda da koca dağlar mevcut.
Evet, geçen günlerde sizlere çekmiş olduğum çayın devamı. Akan çayın devamı. Bayındır Barajı'na akıyor burası. Bayındır Barajı'nda toplanıyormuş. Güzel manzaraların devamı. Şöyle uzayıp gidiyor.